Yusufeli'ne bağlı Dereiçi köyünde 13 gün önce bir yangın felaketi yaşanmış. Çıkan yangında 176 haneli köyün neredeyse yarısı küle dönmüştü. Türkiye'nin kalbi de o günden sonra adeta o köy için arttı. Yardımların ardı arkası kesilmedi. Öyle ki köye gönderilen yardımları koyacak yer kalmadı. Köylüler şimdi yardımlar Türkiye'ye seslenerek gönderilen yardımlar bize yetti. Artık başka ihtiyaç sahiplerine gönderin çağrısı yaptı.
Türkiye bir kez daha tek yürek oldu. Kamyon kamyon yardım yangınzede köye aktı.
Yardıma e, muhtaçken yardım dağıtacak pozisyona geldik.
Öyle ki gelen yardımları köyde koyacak yer kalmadı.
Buraya gelen kolileri dağıttık. Şimdi evlerinde yer yok.
Artvin Yusufeli'nin Dereiçi köyünde 13 gün önce yaşandı felaket.
Şu an komple yanıyor.
Yangın bir evde başladı, rüzgar alevleri körükledi, tüm köyü sardı.
Köy yanıyor arkadaşlar. Köy yanıyor.
O gün rüzgar öyle şiddetliydi ki kısa sürede 52'si ev, ahır ve samanlıklarla birlikte 193 yapı küle döndü. Onlarca hayvan öldü, halk canını zor kurtardı.
Köy ateş almış. Allah her şeyin hayırlısı nasip etsin. Allah her şeyin hayırlısı nasip etsin.
Geriye bu manzara kalmıştı felaketi yaşayan köyün acısı Türkiye'nin acısı oldu.
Evet, tablet verdiler. Söylüyorlar ki hani çeyizdeki neyine ihtiyaç, onları hepsini gönderiyorlar.
Yardımlar evlere, köy meydanına sığmaz oldu.
Bize yardım yapan herkese müteşekkiriz. Herkesten Allah razı olsun. Yalnız şöyle bir duruma geldik biz. Yardıma e, muhtaçken yardım dağıtacak pozisyona geldik.
Yardımları koyacak yer bulamayan o köyden bugün duygulandıran bir çağrı geldi.
E, Türkiye genelinin e, bu mesajımı e, iyi niyetle almasını istiyorum. Bu işin yükün altında bizim bizi daha fazla ezmesinler.
Her şey çok geldi ya Allah razı olsun. Şimdi de başka yerlere gitmesini istiyorum.
Olmayan, olmayanlar için. E, vatandaşın hayrına engel olmayalım da bir başka kapıya, bir başka olmayan komşuya olmasını arz ediyoruz.
Efendim reklam vaktimiz geldi. Benim bir kısacık reklamlarımıza gidelim ama ardından hemen sonrasında.